Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır lezzetine doyamayacağınız, yapımı kolay, ocağınız yağlanmadan, eviniz kokmadan fırında yalancı hamsi kuşu tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak malzemelerimizi saymakla başlıyoruz. Bu tarifimde 1 kilo hamsi, mısır unu, 1 tatlı kaşığı tuz, hamsileri tepsiye dizdikten sonra üzerini yağlamak için sıvı yağ. Hamsileri güzelce yıkadık ve süzdürdük. Ayıtlama bittikten sonra tekrar yıkama işlemi gerçekleştireceğiz. Bu hamsinin ne kadar basit bir şekilde ayıtlandığını sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki kılçıklarını da çıkartacağız. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir adet hamsiyi alıyoruz. Hamsiyi ters çevirerek kafa kısmını kopartıyoruz. Daha sonra işaret parmağımızla aşağı kadar bütün içerisindeki organlarını çıkartıyoruz. Kuyruk kısmına kadar hamsiyi elimizle açıyoruz ve ortasındaki kılçığı tutuyoruz, çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay. Hamsiyi kuyruk kısmına kadar açıyoruz ve kılçığını ortadan tutup çıkartıyoruz. Hamsinin hepsini bu şekilde temizledik ve kılçıklarından arındırdık. Güzelce de yıkadık ve süzdürdük. Yıkayıp süzdürmüş olduğumuz hamsilerin içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Elimizle güzelce ovuşturarak bütün tuzun her tarafa geçmesini sağlıyoruz. Hamsileri bu şekilde hazırladık ve bir kenara aldık. Şimdi artık hamsileri hazırlama zamanı. Bir adet hamsiyi alıyoruz ve sırt kısmı elimizin ortasına gelecek şekilde koyuyoruz. Diğerini de onun üzerine kapatıyoruz. Daha sonra mısır ununa buluyoruz. Bu aşamada hamsilerinizin her tarafının mısır ununa bulandığından emin olun. Sizlere tekrar gösteriyorum. Bir adet hamsiyi alıyoruz. Sırt kısmı avucumuzun içerisine gelecek şekilde koyuyoruz ve diğerini de onun üzerine kapatıyoruz. Daha sonra da mısır ununa güzelce buluyoruz.
Artık havaların soğumasıyla birlikte hamsiyi pazar tezgahlarında görüyoruz. Ben de özellikle haftada bir kere yapmaya özen gösteriyorum. Birkaç çeşit hamsi tarifim var, hepsini sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce de tavasını yapmıştım. Hamsileri bu şekilde hazırladıktan sonra fırın kağıdı sermiş olduğumuz tepsinin üzerine diziyoruz. Hamsileri fırın tepsisine dizerken özellikle uç kısımlarının birbirine değmesine özen gösterin. Böylelikle servis yaparken daha kolay ve daha şık görünüyor. Bütün hamsileri bu şekilde hazırlıyoruz ve fırın tepsisine diziyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri her zamanki gibi videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yaptığımız bu tarifte özellikle koku olmaması ve ocağınızın yağlanmaması sizin tercihleriniz arasına girecektir. Görmüş olduğunuz gibi bütün hamsileri tepsimize dizdik. Daha sonra sıvı yağını balıkların üzerine gezdiriyoruz. Böylelikle balıklar daha güzel kızaracak ve daha lezzetli olacak. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarı açtık. Balıklarımızı sıcak fırına koyuyoruz. 35 dakika boyunca bu şekilde pişireceğiz. Biz de bu arada balıkların yanına koymak istediğimiz garnitürleri hazırlıyoruz. Tabii ki hamsinin yanında olmazsa olmazı mor soğan. Bir adet mor soğanı yarım ay olacak şekilde doğruyoruz. Daha sonra doğramış olduğumuz soğanları avucumuzla sıkarak yumuşatıyoruz. Ben balığın yanına mor soğan ve rokayı çok yakıştırıyorum. Sizler dilerseniz salata yapabilirsiniz ya da istediğiniz garnitürü kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Mor soğanları doğrayıp yumuşattıktan sonra servis tabağına alıyoruz ve yıkayıp süzdürmüş olduğumuz rokaları da onun yanına koyuyoruz. Daha sonra 2 dilim limonu da rokanın ve soğanın yanına koyuyoruz. Bu arada 35 dakikamız doldu ve balıklarımız çok güzel bir şekilde kızardı. Lezzet olarak kızartmadan farksız olan yalancı hamsi kuşu fırında yaptığımız için daha kolay oldu. Çıtır çıtır balıklarımız servise hazır.
Özellikle ağır kızartmalardan uzak duruyorsanız bu hamsiyi mutlaka denemelisiniz. Kılçıksız olduğu için çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz ve sizlerin de sık sık yapmak isteyeceği güzel bir tarif oldu. Hazırlamış olduğumuz balığımızı rokanın ve soğanın yanına spatula yardımıyla alıyoruz. Ve sizler için sunuma hazırlıyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa her zaman söylediğim gibi bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Hamsileri servis tabağına koyduk ve sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok güzel yalancı bir hamsi kuşu oldu. Tadı da gerçekten muhteşem. Eminim sizler de denediğiniz zaman bu lezzeti favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler de fırında yalancı hamsi kuşu tarifinin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.